Değerli basın mensupları, hepinize iyi bir hafta ve iyi bir çalışma diliyorum. Bugün dış politikayla başlayalım. Çünkü çok büyük bir tartışma var dış politika alanında bildiğiniz üzere. Tabii bir de diğer yandan ekonomi. Aslında ekonomi ne kadar batmışsa dış politikada da tam anlamıyla bir batış hikayesi var. A K P iktidarı M H P ile birlikte dış politikayı da batırmış durumda. Libya'da, Kafkasya'da, Doğu Akdeniz'de, Irak'ta ve Suriye'de asker postalını diplomasinin önüne koyan militarist yaklaşım her tıkandığında biliyoruz ki e, diplomasiyi ve barışçıl politika tarzlarını hatırlıyor. E, daha doğrusu ellerinde başka bir alternatif de kalmıyor e, bu bağlamda. Biliyorsunuz geçen hafta Genel Kurul'a Libya tezkeresi geldi ve tezkere geçti. Hem de nasıl bir siyasal atmosferde geldi? Libya'nın geçici hükümeti ısrarla ve istikrarlı bir şekilde siyasal çözüm ve demokratik koşulların sağlanması için açıklama üstüne açıklama yapıyor ve şunu söylüyor: Libya'daki tüm yabancı güçlerin Libya'yı terk etmesini istiyoruz diyorlar. Fakat A K P nedense bu çağrıları hiçbir şekilde dikkate almıyor ve o arada tezkereyi geç, getirip kendi oylarının çoğunluğuyla geçirdi e, genel kuruldan. Biliyorsunuz daha önce A K P iktidarı ihvancılarla iş tuttu. Trablus hükümeti vardı. Şimdi onun yerine geçici birlik hükümeti almış durumda ve bu tezkerenin görüşüldüğü dönemde A K P iktidarının bölgesel barışa ve istikrara dair hiçbir şey yapmadığını, yapmak istemediğini bir kez daha gördük. Diğer yandan İsveç ve Finlandiya meselesi hala gündemdeki yerini koruyor. Türkiye uluslararası değerlere, standartlara, hukuka uymak yerine kendi ülkesinde terör algısını, tırnak içinde söylüyorum, terör yaklaşımını dış dünyaya kabul ettirmeye çalışıyor. Şu anki hedefi işte NATO üyeliğine e, meselesinde şunu söylüyor İsveç ve Finlandiya'ya: demokrasinizi, hak ve özgürlüklere yaklaşımınızı, hukukunuzu, adalet anlayışınızı kabul et, şey yapın, kırpın, kesin ve e, bunların yerine bizim algımızı kabul edin diyorlar. Tabii ki İsveç ve Finlandiya'nın ya da bir Avrupa e, ülkesinin bunu kabul etmesi mümkün değil. Diğer yandan bu yaklaşım tabii ki Türkiye'yi NATO içinde de yalnızlaştırmaya devam ediyor. Bunun haricinde saray rejimiyle Suudi Arabistan yönetimi arasında e, demokrasi karşıtı tüm konularda birbirlerine ne kadar ibretle ve dehşetle gözlemledik. Ne oldu? Yargının iktidarın hizmetinde olduğunu her zaman söylüyoruz. Burada bir kez daha somut bir şekilde ispatlandı. Ne yapıldı? Kaşıkçı cinayet davası paket edildi ve cinayet faillerine cinayet dosyası teslim edildi. Evet, alın aklayın denildi aslında. Bu da siyasi ve hukuki olarak ne kadar ilkesiz ve omurgasız olduklarını e, ilan etmelerinin başka bir yolu. Si, çok sık bir savrulma var. İlkesiz bir dış politika e, meselesi hepimizin aslında hayatına çok ciddi bir şekilde etki ediyor. Diğer yandan tabii yandaşlarına da zarar veriyor. Yani öyle bir hal aldı ki işte grup başkan vekilleri görevinden oldu. Neden? Geçen aylarda Armağan Çağlayan'la bir program yapmış. Armağan Çağlayan'ın formatı da çekimin yapıldığı aynı gün, aynı hafta yayınlanmıyor. Kendi gündemleri var. Bir takvim belirleniyor ve o program yayınlanıyor. Programın çekildiği dönemde Birleşik Arap Emirlikleri ile kavga var, savaş var. Programın yayınlandığı dönemde barışmışlar. Tabii onun haberi yok barışıldığından ve o sözleri onun görevinden alınmasına mal oldu ve offside'a düştü. Bunun da ne kadar önemli bir e, mesele olduğunu gösteriyor ve biz yandaşlara da şunu söylüyoruz, bir kez daha e, sarayı da uyarıyoruz. Lütfen yavaş dönün, yönlerinizi yavaş çevirin. Ümmetin, yandaşların ve trollerin virajı sizin kadar hızlı olamıyor. İşte grup başkan vekilleri böylece görevinden oluyor. Yarın başka siyasetçiler de bu şekilde görevinden olabilir. Dış politika, iç politikada körfez sermayesi üzerinden belirleniyor. Erdoğan'ın dış politikası dolara endeksli aslında. Sıcak paraya endeksi dersek hiç de yanılmamış oluruz. Türkiye'ye para verilsin de hiçbir ilkenin, hiçbir değerin aslında bir kıymeti harbiyesi yok. Kaşıkçı cinayetinin teslimi karşısında, faili teslimi karşısında ne kadar para aldıklarını bir açıklasınlar, biz de öğrenelim. Artık A K P iktidarı biliyorsunuz satışıyla ünlü, çokça satış işlemi yapıyor. Kitleri satıyor, şeker fabrikalarını satıyor, S K'yı sattı, kamu arazilerini sattı, limanları satıyor. Şimdi artık mahkeme dosyalarını satıyor. Evet, bir iktidar mahkeme dosyalarını para karşılığında satıyor ve bu konudaki eleştirilere, sözlere hiçbir yanıt da vermiyor. Hani her fırsatta ihracatımız artıyor diyorlar ya, aslında bir yönüyle doğru söylüyorlar. Nedir artan ihracat olarak? Brunson dosyasını satarak ihraç ettiler aslında. Şimdi Kaşıkçı dosyasını ihraç ettiler başka bir ülkeye. Hamas'ı sattılar ya. Hamas'ı en büyük dostlarından biriydi, sattılar. Müslüman kardeşleri sattılar. Seçim kampanyasında Sisi'ye laf söyleyenler şimdi dostluk gösteriyorlar. Yine İhvan'ı da sattılar. Aslında elde var sıfır. Ortada bir dış politika yok. Dış politika tamamen sermaye endeksi devam ediyor.
Bugünlerde yirmi dört Haziran'dan beri çok önemli bir gündem var ve bizce hak edildiği şekilde tartışılmıyor. Yerli ve milli bir ikinci Çernobil vakasıyla karşı karşıyayız. Çok ciddi bir mesele. Erzincan İliç'te Kanada ve Çalık Holding ortaklığındaki Anagold altın madeninde kullanılan siyanürü taşıyan boru patladı. yirmi bir Haziran gecesinde bu patlama yaşandı. Sabaha beşe kadar devam etti. Vanalar kapatılmış. Ancak gece boyunca yaklaşık yirmi ton siyanürlü suyun sülfürik asit ve çok sayıda zehirli kimyasal madde Fırat Nehri üzerinde bulunan İliç Barajı'na karışmış vaziyette ve Fırat Nehri Keban Barajı'nı, Atatürk Barajı'nı, Karakaya Barajı'nı besleyen bir nehir e, vaziyet durumunda. Uzun süredir maden şirketlerinin çalışmaları e, biliyorsunuz faaliyetleri tartışılıyordu ve açıkçası çevre aktivistleri bu konuda suç duyurularında da bulundular. Ancak hala Meclis Çevre Komisyonu'ndan ilgililerden bir açıklama duymadık. İşte başsavcılığın soruşturma açtığı söyleniyor ama bir ilerleme var mı bilmiyoruz. Altın madeninin siyanür borularından birisinin kırılması ve bu siyanürün çevreye yayılması jandarma tutanağına kadar yansımış durumda. Tutanakta yer alan bilgiye göre sıfır iki kırk beşte patlama oldu. Sabah beşe kadar boş araziye yaklaşık yirmi metreküp siyanürlü solüsyonun aktığı da kayıt altına alındı. Birçok haber sitesinde bu var. Bu her ne kadar yirmi metreküp olarak verilse, olarak verilse de yirmi tondan fazla olduğu da belirtiliyor. Erzincan Valiliği bir açıklama yaptı. Valiliklerin temel görevlerinden biri biliyorsunuz aldıkları talimatlar doğrultusunda yalanlama görevi. Yani bunu tutanağa yalanladılar. Bizi hiç şaşırtmadılar. Jandarma tutanağını anlatmaya çalıştılar. Aslında yirmi ton olmadığını anlatmaya çalıştılar ve gerçeği yansıtmıyor diyorlar. Şimdi bu çok önemli bir facia ve bu konuda derhal gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Akkuyu Nükleer Santrali'nde de aynı tehlikeleri ileride maalesef konuşuyor olacağız. Bunları konuşmamak için bu ikinci Çernobil vakası olarak e, yüz yüze kaldığımız meselede nelerin bizi beklediğini bilmemiz lazım. Kanser vakalarının artışı, çocukların solunum yollarındaki hastalık yaygınlaşmış durumda şimdiden ve A K P ülkeye artık nefes de aldırmıyor hakikaten. Siyasi iklimi nasıl zehirledilerse atmosferi de zehirliyorlar ve bu konuda kolaylık sağlıyorlar. Hala ciddiye aldıklarına dair bir emare görmedik. Biz çevre komisyonumuzda da görüştük. Gerekli girişimlerde bulunacak. Çünkü tarım arazilerinin de diğer yandan etkilenmesi söz konusu ve valiliğin yalanlamasına Türkiye yurttaşları inanmasın. Valilik neyi yalanlıyorsa bilin ki orada bir gerçek var. İktidar neyi yalanlıyorsa bilin ki orada bir gerçek var. Bu ikinci Çernobil vakasını yakından takip edeceğiz ve büyük ihtimalle yarın bu konuda bir araştırma önergesi de Halkların Demokratik Partisi adına indireceğiz. Bunun derhal araştırılmasını ve gerekli önlemlerin alınmasını istiyoruz. Ekonomik gündem tabii ki bitmez. Çünkü Türkiye şu anda çok ciddi bir sarsıntı halinde. Sağanak yağmur şeklinde e, zamlar gelmeye devam ediyor. Enflasyon yüzde iki yüz seviyelerinde devam ediyor ve asgari ücretin hala Temmuz iki bin yirmi ikide belirleneceğine dair kesin bir söz verilmiş değil. Biz baştan söyleyelim, mutlaka Temmuz, bu ay, gelecek ay içinde asgari ücret yeniden belirlenmek zorundadır. Açlık sınırının altı bin T L'nin üzerinde olduğu, yoksulluk sınırı yirmi bin T L'ye yak-, e, dayanmışken dört bin iki yüz elli üç T L ile milyonlarca emekçinin geçinmesini s-, e, sağlamak, beklemek, müdahale etmemek aslında büyük bir ekonomik suçtur aynı zamanda. İnsanları açlıkla bu suçun, e, boyutları da artıyor. Yani şu anda şöyle bir hesaplamayı biz de yapalım. üç artı bir evin kirası asgari düzeyde Adana'da, Bursa'da, Kocaeli'de dört kişinin yaşayacağı bir kira bedeli üç bin T L. Asgari diyorum bunu. Elektrik, doğalgaz, su, internet ve cep telefonu da eklersek bin T L. Geriye vatandaşın cebinde iki yüz elli üç T L kalıyor. Ne yapacak? Bu iki yüz elli üç T L ile ne yapacak? Ekmek mi alacak, su mu alacak, peynir mi alacak, et mi alacak? Hiçbir şey yapamayacak durumda ve kaderiyle demeyeceğim, bu bir kader değil. Bu koşullarda yaşamaya zorlamak büyük bir suçtur ve biz bu suça göz yummayacağız. Şunu söyleyelim, zaman kazanmaya çalışıyorlar. Her zaman olduğu gibi yalan atıyorlar, büyük yalanlar atıyorlar. Gerekli düzenlemeleri yapacağız diyorlar. Ancak tek bir realite var ortada. O da genel başkanlarının Erdoğan'ın iki bin yirmi üçü işaret etmesi ve Türk İş Başkanı ile görüşmesinde her şeyin farkındayım demesi. Bu da kandırmacanın başka bir boyutu. Hiçbir şeyin farkında değiller. Farkındalar ama farkında olduklarına dair hiçbir belirti göstermiyorlar. Çünkü önlem almıyorlar. Prompter'da her şeyin farkındayım cümlesini okuyorlar, sokağa çıkamıyorlar. Planlı, kontrollü buluşmalarla görüntüleri veriyorlar. Halkla bir aradayız diye Bu da onların ne kadar büyük yalancı olduğunu bir kez daha gösteriyorlar. Ve şimdi de enflasyon farkı zammını lütuf gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Bir kere iktidarın bizlere, Türkiye halkına layık gördüğü zam oranı iki bin yirmi iki yılının ilk altı ay için yüzde yedi buçuk idi. İkinci altı ay için yapılacak zam oranı ise yüzde yedi olarak belirlenmişti. Resmi rakamlarla yüzde yetmiş beş enflasyonun olduğu bir yerde yüzde yedilik zam yapmak ne kadar basiretsiz olduklarını aslında kanıtlıyor. Evet, o enflasyon farkı iktidarın vizyonsuz ve yönet-, e, öngörüsüz yönetimlerinin sonucudur. Ta-, talanla, yolsuzluk politikasıyla bu ekonomik buhran aşılamaz. Yani mesela, e, şeye dair bu, e, ulaşım, barınma, gıda meselesinde tam bir çökertme hali olduğunu görüyoruz. Zaman kazanmaya çalışıyorlar, hayal ve beklenti satmaya çalışıyorlar. Büyütüm, büyüme değil, çökertme modeli adım adım yürürlüğünü koruyor. Tabii ulaşım sektöründe de tam bir vehamet durumu var. Hiç kimse bu yazın yaz tatiline gidemeyecek, bayramda ailesini ziyaret edemeyecek. Bir yıl içinde akaryakıt fiyatları yüzde üç yüz artmış vaziyette, motorin otuz T L oldu. Yani İstanbul-Diyarbakır arası otobüs fiyatı altı yüz T L. dört kişilik bir ailenin gidiş dönüş masrafı için dört bin sekiz yüz T L para ödemesi gerekiyor. İstanbul-Diyarbakır arası uçak biletleri fiyatı bin beş yüz T L. Yani, e, dün uçakla geldim. Bu sözde vekillere bir, e, standart belirleniyor. Her havaalanına gittiğimde uçak bilet fiyatları yüz T L artmış oluyor. En son altı yüz seksene uçmuştum. Dün sekiz yüz T L'ye uçtum. İşte sekiz yüze on T L var. Vatandaş için yani bu bize yapılan ayrıcalığı da yapmasınlar tabii. Vatandaş bin beş yüze uçuyorsa biz de uçalım. iki yüzden sekiz yüze gelmişse vatandaş için de işte üç yüzden bin beş yüz T L'ye gelmiş bir uçak uçuş fiyatları var. Ve bu rakamları karşılayabilecek tek bir kesim var. O da A K P eliyle yaratılan yüzde birdir. Artık otobüs firmaları, nakliyeciler, taksi esnafı, okul servisleri kontak açmak bile istemiyor. Akaryakıtta Ö T V kaynağı, Ö T V'nin kaldırılması talebini önemli tekrar tekrar söylüyoruz ve asgari ücretin mutlak surette bir an önce belirlenmesini söylüyoruz. Tabii bu arada bir ek bütçe var. Yarın genel kurula gelecek. Hakikaten ne desek az kalır. Ne desek az kalır. Yani şunu söyleyeyim, Aralık'ta görüştüğümüz temel bütçede bir trilyon yedi yüz elli milyar T L'ydi bütçe tutarı. Ek bütçe bir trilyon seksen üç milyar T L. Ne kadar fark var, sapma var? Yüzde yetmiş üç. Tamı tamına bir hesaplama. Şimdi şunu söyleyeyim. Bütçe görüşmeleri ve kab-, kanunun kabulü meclisin en önemli çalışmasıdır. En önemli, daha önemli bir iş yoktur. Hükümet düşüren kanundur bütçeler. Ve halka hesap vermenin temel göstergesidir bütçeler. Şimdi iktidar ilk beş ayda, işte Aralık, şu anda Haziran'dayız. Hadi altı ay diyelim. Bu kadar yüzde yetmiş üç açık vermiş vaziyette. Şimdi halkın vergileriyle bu yüzde işte bir trilyon seksen üç milyara dair bir ek bütçe yapıyor. Peki bu ek bütçeyi ne yapıyor? İç tüzük dinlemiyor, anayasa dinlemiyor, yasa dinlemiyor, siyasi etik dinlemiyor. Üç ayda gece gündüz kabul edilen bütçeyi bir günde, bir günde bir torba kanun olarak Plan Bütçe Komisyonu'nun önüne getirdiler. Nasıl olur ya? Nasıl olabilir? Siz vatandaşın parasını, vergisini nasıl bu kadar rahatlıkla hırsızlayabilirsiniz? Bu irade hırsızlığıdır. Milletvekilleri yok, bakanlar yok. Bir kere burada bakanlar da yok. Sadece Nebati var. Hazine ve Maliye Bakanı. Diğer bakanlıklar orada yok. Saray temsilcisi yok. Bütçe kanunu olarak görüşülmüyor. Temel kanun, e, torba kanunu olarak görüşülüyor ve adına ek bütçe deyip alelacele geçirmeye çalışıyorlar. Bir kere bunun sarayın yarattığı kara deliği kapatmaya yönelik olduğunu tabii ki hepimiz biliyoruz. Bunun bir iflas bütçesi olduğunu söylememe gerek bile yok. İflas bayrağını çektiler bütçe konusunda ve ekonominin çökertilmesine dair, çökmesine dair genel kurula neredeyse her hafta farklı bir kalemle önergeler getiriyoruz. Hepsini reddediyorlar. Peki meclis ekonomik buhranı, sebeplerini araştırmayacak da ne iş yapacak? Ne iş yapacak hakikaten? Hiçbir iş yapmayacak. İktidarın getirdiği kendi torba kanunları, günlük ihtiyaçlarına göre önümüze getirdikleri kanunları işte kabul ettiriyorlar oy çoğunluklarıyla. Şimdi ek bütçe tabii ki usulsüz, anayasaya aykırı ve tamamen irade hırsızlığının, bakanların yetkilerinin de gaspı anlamına geliyor. Meclisin yetkilerinin de gaspı anlamına geliyor. Bunu yenilir yutulur bu yöntemin hiçbir tarafı yoktur ve biz genel kurulda en net ve sert muhalefeti yapacağımızı şimdiden söylüyoruz. Bu şekilde kabulünü kesinlikle biz e, kabul edemeyiz, karşısında duracağız. Tabii ki diğer yandan bu ekonomik modellerinin de nasıl iflas ettiğini ilan etmiş oluyorlar. Güven veren bir iktidar olmadıklarını bu bütçe açığıyla ilan etmiş oluyorlar. Sadece ülkede bütçe açığı yok ki. Hukuk açığı var, demokrasi açığı var, hak ve özgürlük açığı var. Her konuda bir batış var. Ekonomide bunların başında geliyor. Evet, on yedi Aralık'ta biz bütçe görüşülürken de bu bütçe bu mevcut enflasyon karşısında kesinlikle götüremez bir yılı dedik. Kadük dedik. Daha biz konuşurken kadük hale geldi. Şimdi sonrasında söylediklerimizin altına aslında imza atmış oldular. Bu süre zarfında kur korumalı mevduat, G E S, B B D K kararı, birçok e, yeni kendilerince düzeltme yaptılar ama düzeltemediler. İktidarın iflasından sonra konkordato ilanına az kaldı. Herhalde sırada o var, iktidar bunu da ilan edecek ve halkın şunu bilmesini istiyoruz. Kesinlikle şu anda iktidar yönetemediğini her açıdan ilan ediyor ve biz e, bunu yakında ilk seçimde onları göndereceğiz ama bu süre zarfında da halkın acı çekmesini, sefalet içinde yaşamasını kabul edemiyoruz. Son olarak şunu söyleyeyim değerli basın mensupları, ülkede hiç bitmeyen bir H D P saldırısı var. Hiç bitmeyen bir Kürtlere karşı bir saldırı var. Hiç bitmeyen hukuksuzluk, gözaltı, işkence zemini var. Dün İstanbul'da, İzmir'de onur yürüyüşüne yapılan saldırıda üç yüzü aşkın, galiba dört yüze yakındı insan gözaltına alındı işkenceyle. Bu sabah Adana'da İl eş başkanlarımızın da aralarında bulunduğu, Adana İl Eş Başkanları Helin Kaya ve Mehmet Karakış'ın arasında bulunduğu otuz dört yöneticimiz, partilimiz ve kültür çalışanları, kültür kurumu çalışanları gözaltına alındı. Diyarbakır'da yine Dicle Fırat Kültür Merkezi çalışanları gözaltına alındı. Geçen hafta Van Başkale'de biliyorsunuz vahşet görüntüleri sergilendi. Yüzlerce asker dört yüz mermi sıktı ya köylüye. dört yüz mermi ne demek ya? Bir kişiyi gözaltına alacaklar. Bu ancak Filistin gibi sömürge topraklarda görülen bir tablodur aslında ama bu Van'da yaşanıyor. Şimdi de Hakkari Yüksekova'da beş altı köyde yapılan operasyonda yirmi köylünün darp edildiğini, on üçünün operasyon bölgesine götürüldüğünü öğrenmiş durumdayız. Hatta yerel kaynaklar yedi köylüden haber alamadıklarını söylüyorlar. Yani her gün İktidar hukuksuzluk konusunda, işkence konusunda, demokrasinin yokluğu konusunda ciddi adımlar atmaya devam ediyor. Ne oluyor? İmralı'da dün açıklandı, yanılmıyorsam dündü, üç aylık disiplin cezası daha verildi. Bunların tamamı ne? Kürt meselesinde savaş politikası. Kürt meselesini çözmeme iradesi. Savaşa dayalı dış politika, iç politika, düşmanlaştırma, kutuplaştırma politikası. Ya gö- yapılamayan görüşmeye ne cezası veriyorsunuz? Hiç kimseyle görüşmüyor ki İmralı'da tutulan mahsum, mahpuslar. Sayın Öcalan da, Hayri Konar da, diğer mahpuslar da görüşmüyor. Sayın Hayri Konar'ın ailesi arıyor, Öcalan'ın ailesi arıyor, avukatları görüşemiyor. Siz hukuksuzluğu uyguluyorsunuz da sonra yandaş gazetecinize bir yazı yazdırıyorsunuz. Sanki büyük bir lütufmuş gibi Abdülkadir Selvi diyor ki Öcalan ailesiyle görüşecek. Ya şaka mısınız ya? Ailesiyle görüşme hakkı temel haktır. Kötüye kullandığımızı iddia ediyor. Kötüye kullanan sizsiniz. Faşizmin iktidarda olduğunu her gün tekrar tekrar hatırlatıyorsunuz. Şimdi mahpusların İmralı'da tutulanların Edirne'de, Hakkari'de, Diyarbakır'da tutulanlardan ne farkı olduğunu tabii ki biz biliyoruz. Ama bu siyasi farklılıktır. Hukuki farklılık yoktur. Hukuk herkese eşit yaklaşır. Hukuk karşısında kimsenin ayrıcalığı yoktur, muafiyeti yoktur. Ne eksisi ne artısı vardır. Ve bu konuda tecritle birlikte hayatın her alanında aynı şekilde savaş politikası devam ettiriliyor. Elimde bir istatistik var, çok önemli aslında. iki bin yirmi bir istatistiklerine göre direnme suçunun ağırlıklı olarak yer aldığı kamu idaresinin güvenilirliğine karşı suçlar bölümünde, bu direnme mukavemet olarak algılayın, elli iki bin üç yüz yirmi beş kişiye dava açılmış. Buna karşı işkence ve eziyet suçundan e, karşı buna karşı suçlar bölümünde sekiz yüz altmış altı dava açılmış. Makas çok büyük. Ne oluyor? İşkence ve D B P bileşenimizin eş genel başkanı elini refleks olarak kaldırınca polise yumruk atmak oluyor. Ve tutanak işte bunları gösteriyor. Ve bu hak ihlalleri öyle bir aşamaya geldi ki artık mızrak çuvala sığmıyor. Şu anda öyle bir aşamaya geldik ki parlamentonun üstünde vesayet kuran bir yargı ve kolluk var. İktidarın talimatıyla hem de meclis gündemlerimizden birine fezlekeler, dokunulmazlık görüşülecek. Ve savcılar fezleke yarışına girmiş. Kolluk milletvekilleri hakkında ben de sahadaydım mesela geçen hafta on gün boyunca.
Belki bir hafta yaşanmadı ama tutanak tutma yarışına girmiş. Hele bu olaydan sonra Salih Aydeniz'e ilişkin soruşturma dosyası fezlekeye dönüştükten sonra kim tutar polisleri? Kim tutabilir? Kim konuşabilir? Kim görevini hatırlatabilir? Çünkü koca meclis başkanı, cumhurbaşkanı, iktidar sözcüleri polisimize yumruk atamazsın diyor. Amenna. Peki polis vatandaşı işkence yapabilir mi? Polis vekile işkence yapabilir mi? Polis vekili darp edebilir mi? Vekili geçtim. Vatandaşı bunu yapabilir mi? Yapabilirsin diyor. Bugün Sayın Meclis Başkanı Şentop açıklama yapmış. Ben fezlekelerden rahatsızım demiş. E valla bir zahmet rahatsız olun yani. Yırtın o fezlekeleri ya. O fezlekelerin içinde hukuka aykırı olarak işlenen bir fiil yok ki. Suç yok ki. Tamamen siyasi iktidarın yaklaşımı sonucunda savcıların hazırladığı fezlekeler. Açıkçası burada çivilerim dedi ya. Bir emniyet müdür yardımcısı vekilimize seni duvara çivilerim dedi. Aradan bir ayı aşkın zaman geçti. O polis müdürü hala görevde. Niye polis müdürü yargılanmıyor, vekil hakkında fezleke geliyor? Ya bu soruyu sadece H D P mi soruyor? Allah billah aşkına bu ülkede şunu soran yok mu? Basına da söylüyorum. Polis bir vekile seni çivilerim diyor. Yargı, idare kılını kıpırdatmıyor. Orada yere atıyor Salih Aydeniz'i. Hakaret ve küfür ediyor. Bir refleksle elini kaldırıyor. Diyor ki dokunulmazlığını kaldıracağız. İşte burada siyasete darbenin adım adım yürürlükte olduğunu ve devam ettiğini gösteriyor. Ama şunu söyleyelim, vallahi bu halk da H D P o zaman yoktu doksanlı yıllarda ama bu gelenekten gelen partiler sizin ağababalarınıza da diz çökmedi. Biz Ünal Erkanları gördük, Çillerleri gördük, Mehmet Ağar'ları gördük. Hala çarşaf çarşaf Sedat Peker açıklıyor. Tek bir an halk haklarını aramaktan vazgeçmedi. Direnmekten vazgeçmedi. Şimdi sizin doksan dörtten bu yana Kürt siyasetçilere ve özellikle H D P ile birlikte Türkiye muhalefetine H D P şahsında yürüttüğünüz bu darbe politikasından sonuç alamayacaksınız. Açıkça, açıkça sizin vekilleriniz, bakanlarınız arasında suç işleyenlerin tablosu, sicili ayyuka çıkmışken Yok efendim ben milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırırım, H D P'yi zayıflatırım hayallerine de kapılmayın. H D P zayıflamaz. üç Temmuz'da da kongremiz var. Gümbür gümbür geliyoruz. On binlerle Ankara'da H D P halktır sloganı, çözüm biziz sloganları yeri göğü inletecek. Bence korkmaya devam edin. H D P sizin iktidarınızı bitirecek. Teşekkür ediyorum. Varsa sorunuz alayım, yoksa bitireyim. Teşekkürler.